Bugün böyle huysuz ve altımıza bayağı bir kaçırmış şekilde uyandık. Babamız evin kamerasından çekmiş. Ben beş dakika bayılmışım. Orada da bir rahat yok. Deniz kendi kendine oynayamadığı için her sabah onu böyle oyuncaklarıyla oynatıyorum. Bugün harika bir gün çünkü bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Biz her yıl kutlamalara katılıyoruz. Bu yıl Deniz'in katıldığı ilk kutlama olacak. O yüzden oldukça heyecanlıyız. Ve yine ışık hızıyla hazırlanmamız gerekiyor. Kışlıklarını hala çıkartmaya zaman bulamamış bir yıkık olduğum için bazanın altından giyiniyorum. Allah'tan ev çok yakın, hızlıca geliyoruz.
Düşünsene dört aylıksın ve annen seni yirmi dokuz Ekim kutlamalarına çıkartıyor.
Bu yılki kutlamalarda çok daha farklı bir heyecanımız var. Çünkü bu vatanın kolay kazanılmadığını, bu uğurda binlerce canın feda olduğunu ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk tarafından bizlere emanet edildiğini anlatmamız gereken minik biri var. Cumhuriyet bugün yüz iki yaşında ve Atatürk'ün dediği gibi birinci vazifemiz Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Tüm bunları Deniz'e anlatıyoruz ama büyüyünce bir tur daha anlatacağız. Şimdilik kutlamalara bizimle katılıyor ve beraber şarkılar söylüyoruz. Evde çıt çıkarsak uyanan bebeğimiz bu gürültünün ortasında yorgun düşüp uyuyakalıyor. E, tabii bize de evin yolu görünüyor. Eve girer girmez tabii ki uyanıyoruz ve yine çorabımızın tekini kaybetmişiz. Neyse belki insafa gelir de rahat uykuya dalar diye kısa bir banyo yaptırıyoruz Deniz'e. Ama hiç uyuyacak da gözü yok gibi. Bu evde rahat uyku uyuyabilmek için her gün birçok yol deneniyor. Ama baktık ki olmuyor. Artık akışına bırakmayı tercih ediyoruz. Kaderimize razı geliyoruz. Bugün de o günlerden biri. Ve herkese iyi geceler diliyoruz.